Merhaba gençler, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hız ve Renk Yayınları'nın TYT branş denemesinin çözümüne devam ediyoruz. Mavi denemelerin arkadaşlar 8.sindeyiz. Bakalım arkadaşlar birinci soruya. Glikoz derişimleri eşit olan H1, H2 ve H3 hücreleri yoğunlukları aşağıda belirtilen Y1, Y2, Y3 çözeltilerine bırakılıyor. Belirli bir süre bu ortamda bekletilen H1, H2 ve H3 hücreleriyle ilgili aşağıdakilerin hangisi doğru değildir? Şimdi arkadaşlar bu ortamları bir inceleyelim. Bakın hücredeki glikoz miktarı %5. Yani %5 arkadaşlar glikoz varmış hücre içinde. Ortamda arkadaşlar ne kadar glikoz varmış? %10 glikoz varmış. Bakın ortamda arkadaşlar çözünen madde fazla değil mi? Hücre içine göre yani. Bakın hücre içinde ne kadar çözünen madde var? %5. Ne kadar su var arkadaşlar hücre içinde? %95 su var değil mi? Peki ortamda ne kadar su var arkadaşlar? %10 glikoz olduğuna göre arkadaşlar ortamda %90 su var. Böyle ortamlarda biz ne diyoruz arkadaşlar? Bakın ortamdaki su nedir? Daha azdır değil mi? Bakın hücre içindeki su daha fazladır. Ortamda çözünen madde fazla. Böyle ortamlarda arkadaşlar ne diyoruz? Hipertonik ortam diyoruz. Hipertonik ortam. Hücreyi arkadaşlar böyle bir ortamda koyarsanız hücre içinde ne kadar su var? %95. Dışarıda ne kadar su var? %90. Hücre ne yapar böyle ortamda arkadaşlar? Su kaybederek büzülür. Biz arkadaşlar sorularda hangi ortam dediği zaman bunu biz hipertonik olarak algılayacağız. Mesela deniz suyu falan dediği zaman, tuzlu su yani. Ondan sonra işte burada olduğu gibi glikozu fazla bulunan ortam falan dediği zaman hücreye göre tabii. Ne oluyor böyle ortamlar? Hipertonik ortam oluyor. Hipertonik ortama hücreyi bıraktığınız zaman hücre su kaybediyor. Ne yapıyor? Büzülüyor. Hücrenin su kaybedip büzülmesine biz ne diyoruz? Plazmoliz diyoruz. İkinci hücreye bakalım arkadaşlar. Hücre içinde %5 glikoz vardı zaten. Ortamda ne kadar glikoz var? %5. Böyle ortamlara biz ne diyoruz arkadaşlar? İzotonik yani eş ortam diyoruz. Peki böyle ortamda arkadaşlar madde geçişi olmaz mı? Arkadaşlar olur. Ama eşit miktarda olduğu için yoğunluk değişmez. Yani burada arkadaşlar eşit miktarda madde geçişi olur. Bunu karıştırmayın. Madde geçmez demeyin burada. Madde geçişi gerçekleşiyor. Hücre arkadaşlar ortamla ozmotik denge halinde olmuş oluyor. Peki diğer hücreye bakalım. Hücre içinde zaten %5 glikoz var. Yani %95 su var değil mi? Ortamda arkadaşlar bakın %2 glikoz varmış. Glikoz oranı arkadaşlar düşükmüş. Ne kadar su var ortamda? %98 su var. Hücre içinde ne kadar su var dedik? %95. Dışarıda su daha fazla.
Böyle ortamlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Hipotonik ortam diyoruz. Hipo düşük. Bakın buradaki adlandırma neye göre yapılıyor? Çözünen maddeye göre yapılıyor. Hiper ne demek? Yüksek. Ne yüksek? Çözünen madde yüksek. Çözünen madde yüksekse su nedir? Azdır yani ortamda. Hipo düşük. Ne düşük? Çözünen madde düşük. Çözünen madde düşükse demek ki su fazladır ortamda, değil mi? %98. Hücreyi arkadaşlar böyle bir ortama koyarsanız ne olur? Hücre su alır değil mi? Su alarak şişer. Turgor basıncı filan artar. Ozmotik basıncı ne yapar? Su alma isteği azalır diyoruz. Yalnız şu ifade kullanılabilir. Biz şimdi ortamları adlandırdık değil mi? Ortam ne? Hipotonik. Peki hücre neyi? Ortama göre daha yoğun yani hipertonik. Bakın burada da aynı durum var. Biz şimdi ortamları adlandırdık. Ortam ne? Hipertonik. Peki hücre ortama göre nedir? Daha az yoğun yani hipotoniktir diyebiliriz. Şimdi şıklara bakalım. Diyor ki H2 ve H3 hücrelerinde glikoz derişiminin artması diyor aktif taşıma ile olur. Şimdi arkadaşlar ortamdaki glikoza bakacağız. Bir de hücre içindeki glikoza bakacağız. Ortamda ne kadar glikoz varmış? %5. İçeride ne kadar glikoz var? %5. Sen şimdi glikoz almak istiyorsan ne yapman lazım? Bakın 5'ten 5'e tabii ki aktif taşıma yapman lazım değil mi? H3'e bakalım arkadaşlar. İçeride ne kadar glikoz var? %5. Dışarı ne kadar glikoz var? %2. Yani 2'den nereye taşıyorsun? 5'e taşıyorsun. 2'den 5'e taşımak için ne yapman lazım tabii ki? Aktif taşıma yapman lazım. Bunu arkadaşlar söyleyebiliriz. H2 hücresi Y2 çözeltisiyle ozmotik denge durumundadır. Bakın yoğunlukları eşit. %5 değil mi? Ortamda neymiş? %5'miş zaten. Dolayısıyla ozmotik denge halinde olduğu söylenebilir. Yani ozmotik basınçları aynıdır. H1 hücresi başlangıçta diyor Y1 çözeltisine göre hipotoniktir. H1 hücresinin yoğunluğu ne arkadaşlar? %5 glikoz var. Y1 çözeltisinin arkadaşlar yoğunluğu ne kadar? %10 glikoz var. Hangisinin yoğunluğu fazla? Bakın çözeltinin yoğunluğu fazla. Hipotonik ne demek? Yoğunluğu az demek. Evet, H1 hücresi %5 olduğu için arkadaşlar hipotoniktir ortama göre. Burada arkadaşlar söyledik. H2 hücresi Y1 çözeltisinde diyor plazmoliz olabilir. H2 hücresine bakalım. Yoğunluğu ne kadar? %5 dedik zaten değil mi? Zaten birbirine eşitler. Bunu arkadaşlar Y1 çözeltisine bırakırsak zaten buradaki hücre de aynı ya zaten. Ne olur dedik? Su kaybeder ve büzülür. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Plazmoliz diyoruz. Bunu da arkadaşlar söyleyebiliriz. H3 hücresinin sitoplazma yoğunluğu artar. Yoğunluk arkadaşlar ne ile alakalı? Su ile alakalı değil mi? Bakın eğer su miktarı azalırsa yoğunluk tabii ki artmış olur. Bakalım arkadaşlar su mu kaybediyor 3. hücremiz? Hayır. Ortamda ne yapıyor arkadaşlar? Su alıyor. Su aldığı için ne yapar arkadaşlar? Yoğunluğu azalır değil mi? Dolayısıyla cevabımız ne oldu? Yanlış olan Edirne olmuş oldu.
Saprofit bir bakteri ve grip virüsünde diyor aşağıdaki özelliklerin hangisi ortaktır? Arkadaşlar bakalım bakteride ne var? Bakteride en dışta arkadaşlar hücre duvarı var. Bakın bu hücre duvarı, hücre duvarı. Ne yapıda arkadaşlar bu? Peptidoglikan değil mi? Peptidoglikan yapıda bir hücre duvarı var. Bunun altında arkadaşlar ne var zaten? Hücre zarı var. Bunu da çizelim şöyle. Bakın bu hücre zarı. Hücre zarı. İçinde ne var arkadaşlar? Sitoplazma var değil mi? Sitoplazma. DNA arkadaşlar sitoplazmaya dağılmış. Nasıl DNA var? Halkasal DNA var bunlarda. Halkasal DNA bulunuyor. Burası zaten sitoplazma. Hangi organel var arkadaşlar burada? Ribozom var değil mi? Bakın bütün canlılarda bulunan organel. Zaten bunları sadece ribozom organeli. Bunlar arkadaşlar glikozun fazlasını ne olarak depoluyorlar? Glikojen olarak depoluyorlar. DNA'sı var, RNA'sı da var arkadaşlar değil mi? Protein sentezi falan zaten yapıyor. Kendi enzimlerini falan proteinlerini sentezliyor. Buradaki yapılan arkadaşlar bakterilerde ortak olduğu söylenebilir. Hücre duvarı bulundurmayan bakterilerde vardır ama çok bilmenize gerek yok yani. Bunlar arkadaşlar ortak olduğu söylenebilir. Peki bütün bakterilerde ortak olmayan neler var? Mesela klorofil değil mi? Klorofil kimde var? Fotosentez yapanlarda var. Kamçı arkadaşlar kimlerde var? Aktif hareket edenlerde var. Mezozom arkadaşlar kimlerde var? Oksijenli solunum yapanlarda var. Kapsül arkadaşlar kimlerde var? Hastalık yapanlarda var. Bazen de arkadaşlar plazmit var. Serbest DNA parçası. Bunu arkadaşlar birbirlerine ne yapabiliyorlar? Aktarabiliyorlar. Daha kısa uzantılar var. Bunlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Pilüs diyoruz. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar konjugasyonda görev alıyor. Konjugasyonda görev aldığı söylenebilir. Bu arkadaşlar bakterinin kabaca yapısı. Virüste neler var arkadaşlar bakalım. Virüste en dışta ne var? Bir tane protein kılıf var. Bakın hücre zarı değil, dikkat edin. Hücresel yapı göstermiyor zaten. En dışta arkadaşlar bir tane proteinden yapılmış kılıf var. İçinde arkadaşlar DNA ya da RNA'dan sadece birisi bulunuyor. Bunda ne var arkadaşlar? RNA bulunuyor değil mi? Enzim sistemleri yok arkadaşlar. Enzim sistemleri olmadığı için zaten antibiyotikleri ne yapmıyor virüsler? Etkilenmiyorlar. Solunum yapmaz, beslenmez, boşaltım yapmaz, sitoplazması yok, protein sentezi yapmıyor zaten. Yalnız arkadaşlar enzim bulunduruyor. Bunu ürediği hücreden alıyor zaten. Bu enzim arkadaşlar niçin kullanıyor? Hücreye girebilmek için, hücre zarını delmek için arkadaşlar bu enzimi kullanıyor diyebiliriz. Diyor ki hangisi ortaktır? Hücre yapısı diyor bakın prokaryot. Tamam, bakteri prokaryot ama virüslerde zaten arkadaşlar ne yoktur? Bir hücre yapısı yoktur. Bölünerek çoğalma diyor. Bakteri bölünerek çoğalabilir ama virüs ne yapıyor arkadaşlar? Konak hücreye giriyor. Şöyle bir tane hücre çizelim. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Zarına böyle tutunuyor. Daha sonra buradaki enzimle beraber bakterinin zarını, işte hücrenin zarını deliyor ve işte DNA'sını veya RNA'sını ne yapıyor? Hücre içine gönderdikten sonra hücre içinde arkadaşlar çoğalıyor. Kendi kılıflarını falan yapıyor derken bu şekilde arkadaşlar hücre içinde çoğalıyor. Yani bölünerek çoğalmıyor. Nükleik asit sahip olma. Bunda ne var dedik? Bakın DNA, RNA var. Virüste de arkadaşlar DNA ya da RNA'dan sadece birisi var ama sonuçta tabii ki nükleik asit bulunduruyor. Hücre çeperi diyor. Virüsün arkadaşlar protein kılıfı var bakın. Bu zar da değil zaten. Hücre zarı da değil. Zaten çeperi yok. Hücre dışı sindirim diyor arkadaşlar. Saprofit bakteriler ne yapabilir? Hücre dışı sindirim yapabilir. Ama virüslerin böyle bir özelliği yok. Zaten enzim sistemleri gelişmemiştir. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ceyhan olmuş oldu. Aşağıdaki soy ağacında bir aileye ait bireylerin diyor kan grubu fenotipleri verilmiştir diyor. Yukarıda verilen soy ağacındaki numaralı biriyle ilgili diyor hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bunlar bulmaya çalışalım. Bakın zaten 0 negatif diyor ya, buradan başlayın. Çünkü bunun genotipini yazabiliyorsunuz. 0 ise 0 0, negatifse nedir bu? Küçük r küçük r'dir. Bakın bunu bulmuş olduk. Demek ki burası BB değilmiş, B0'mış. Pozitifse büyük R büyük R değilmiş, demek ki heterozigotmuş. Sıfırın da arkadaşlar birisi nereden gelmiştir? Buradan gelmiştir. Bu çekiniklerin arkadaşlar birisi de nereden gelmiştir? Buradan gelmiştir diyoruz. Şuraya bakalım arkadaşlar. Burası neymiş? 0 0'mış. Burası arkadaşlar 0 0 ise demek ki burası A0'dır. Burası AB'ymiş. Buradan A geldiğine göre demek ki arkadaşlar B buradan gelmiş. Sıfırın da arkadaşlar birisi buradan gelmesi gerektiği için demek ki burası nedir? B0'dır. Burası negatif olduğuna göre arkadaşlar demek ki burası nedir? Heterozigottur. Peki burası arkadaşlar büyük R büyük R olamaz tabii. Çünkü şu negatifin oluşması için buradan küçük R gelmesi lazım. Ama burası arkadaşlar heterozigot da olabilir. Pozitif ama negatif de olabilir. Küçük R küçük R de olabilir. Burası da arkadaşlar bakın küçük R küçük R de olabilir. Büyük R küçük R de arkadaşlar ne yapabilir? Olabilir. Burası arkadaşlar ne olabilir? Bakın 0 0 olabilir. Değil mi? A0 da olabilir. Burası B0 da olabilir. Bir bakalım arkadaşlar şimdi şıklarımıza. Bir numaralı canlının diyor alyuvar zarında diyor B antijeni kesinlikle bulunurken bakalım 1'e. Evet, B antijeni arkadaşlar kesinlikle var. RH antijeni diyor bulunmayabilir. RH antijeni kimde var? Pozitif olanlarda var. Ama bu negatif olabileceği için arkadaşlar bulunmayabilir. Bunu söyleyebiliriz. 2 numaralı canlı diyor. Şundan bahsediyor. Tüm kan grubu karakterleriyle ilgili diyor homozigot genotipe sahip olabilir. Tüm kan grubu karakteri ne demek?
İşte 0 0 mesela işte küçük r küçük r ve işte 0 0 büyük R büyük R. Bakın bunlar ne? Homozigot değil mi? Ve işte A A işte küçük r küçük r işte B B işte büyük R büyük R gibi böyle yani homozigot olabilir diyor. Bir bakalım. Bakın 0 0 olabiliyor değil mi? Küçük r küçük r de olabiliyor. Yani her iki karakter bakımından homozigot olabiliyor. Bunu da arkadaşlar söyleyebiliriz. 1 ve 2 numaralı canlılar diyor aynı kan grubuna sahip olabilir. Bakın B0 değil mi? Negatif ve pozitif olabiliyor. Burası da arkadaşlar B0 pozitif ve negatif olabiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız ne oldu? Edirne olmuş oldu. Aşağıda diyor arı toplumundaki partenogenez olayı şematize edilmiştir. Üreme olayı sonucunda oluşan numaralanmış arı çeşitleri ve bu arıların diyor kromozom durumları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar kraliçe arı neydi? 2N kromozomlu idi. Daha sonra arkadaşlar bunda mayoz bölünmeyle beraber ne oluşuyor? Yumurtalar oluşuyor. Yumurtalar arkadaşlar N kromozomlu. Daha sonra arkadaşlar bakın bazı yumurtalar döllenmeden mitozla beraber gelişerek neyi oluşturuyor? Erkek arıları oluşturuyor. Erkek arılar. Yumurta N. Mitoz olduğuna göre erkek arı da nedir? N kromozomludur. İşte buradaki arkadaşlar üremeye biz ne diyoruz? Partenogenez diyoruz. Partenogenez. Erkek arı N. Sperm de N. Demek ki arkadaşlar buradaki gametlerin oluşması neyle oluyor? Mitoz bölünmeyle oluyor. Kovandaki arkadaşlar bazı yumurtalar dölleniyor. Bakın bazıları döllenmeden erkekler oluşturuyor ama bazı yumurtalar dölleniyor ve 2N kromozomlu larvalar oluşuyor. Kovandaki ihtiyaca göre arkadaşlar bu zigotları, larvaları biz arı sütüyle beslersek ne oluyor? Kraliçe arı oluşuyor. Kraliçe arı nedir arkadaşlar? 2N kromozomludur. Eğer kovanda arkadaşlar kraliçe sağlıklıysa, yumurta atıyorsa, sıkıntı yoksa bu sefer buradaki zigotları neyle besliyorlar? Polenle besliyorlar ve ne oluşuyor arkadaşlar? İşçi arılar oluşuyor. İşçi arılar 2N kromozomludurlar ve kısır dişilerdir. Bu olaya biz ne diyoruz arkadaşlar? Yani besine göre şu besini verirsen başka bir canlı oluşuyor. Şu besini verirsen başka bir canlı oluşuyor. Besin burada neyi değiştiriyor arkadaşlar? DNA'nın yapısını mı değiştiriyor? Hayır, DNA'nın işleyişini, yani genlerin işleyişini değiştiriyor. Bu olaya biz ne diyoruz arkadaşlar? Modifikasyon diyoruz. Bu aynı zamanda bir modifikasyon örneğidir diyebiliriz. Bize neyi sormuş? Kromozom sayılarını sormuş. Bir nedir arkadaşlar? Erkek arıdır ve N kromozomludur. 2 nedir? Kraliçe arıdır. 2N kromozomludur. 3 arkadaşlar işçi arıdır. O da arkadaşlar 2N kromozomdur. Cevabımız ne oldu? Bursa olmuş oldu. Biyokimyasal bir tepkimede serbest enzim miktarının zamana bağlı değişimi diyor. Aşağıdaki grafikte gösterilmiştir.
Serbest enzim miktarı azalmış. Yani sıfırlamış bakın. Ortamda serbest enzim hiç kalmamış bir süre. Daha sonra ne yapmış? Tekrar artmış. Şimdi arkadaşlar bunu biz bir reaksiyon olarak gösterelim. Diyelim ki elimizde ne var? Nişasta var, tamam mı? Nişastaya kim etki ediyor diyelim? Amilaz enzimi etki ediyor. Amilaz enzimi. Ne oluşuyor arkadaşlar? Enzim substrat kompleksi oluşuyor. Yani nişasta ile arkadaşlar nişasta amilaz kompleksi oluşuyor. Amilaz kompleksi. Gitti saldırdı buna yani. Daha sonra nişastayı neye dönüştürdü arkadaşlar? Maltoz artı dekstrine dönüştürdü değil mi? Bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar ürünlerdir. Nişasta nedir burada arkadaşlar? Substrattır. Amilaz nedir arkadaşlar? Enzimdir. Bu da zaten nedir? Enzim substrat kompleksidir diyebiliriz. Şimdi ortamda arkadaşlar ne yapmamış? Enzim kalmamış. Yani enzimlerin tamamı gitmiş nişastaya saldırmış. Sonra arkadaşlar ürün oluşmuş falan filan. Bakalım şimdi substrat miktarı ne yapacak arkadaşlar? Nişastayı neye dönüştürüyoruz biz? Maltoz ve dekstrine dönüştürüyoruz. Dolayısıyla ne yapması lazım? Nişasta miktarının azalması lazım. Arkadaşlar niye tükenmemiş olabilir? Burada şöyle bir yorum yapabilirsiniz. Diyelim ki oluşan ürünler bazen ne yapabilir? Enzimlerin çalışmasını inhibe edebilir değil mi? Feedback yapabilir yani. Dolayısıyla enzim çalışması durduğu için ne olmuş olabilir? Substrat tamamen tükenmemiş olabilir. Dolayısıyla bunu arkadaşlar çizebiliriz. Ürün miktarı ne olması lazım? Bakın nişasta ne oldu? Ürüne dönüştü ya. Reaksiyon bakın durmuş burada. Bakın enzim tekrar serbest kalmış şurada. Dolayısıyla ne olmuş burada? Reaksiyon durmuş ama ortamdaki ürünlerin ortamda kaldığını söyleyebiliriz. Nasıl bir grafik olması lazım? Bakın şurada reaksiyon hızı artıyor. Ürün miktarı artar. Burada arkadaşlar ne olmuş? Reaksiyon durduktan sonra artık ürün miktarı ne olması lazım? Sabit olması lazım. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. Sürekli artmaz ürün miktarı. Enzim substrat kompleksi. Bakın başta enzim substrat kompleksi var mı? Yok. Sadece substrat var. Enzim substrat kompleksi oluştu mu? Oluştu. Ne yaptı miktarı? Arttı. Sonra enzim arkadaşlar ne yaptı? Nişastayı ürünlere çevirdi. Dolayısıyla ne oldu bu sefer? Enzim arkadaşlar ne yaptı burada? Tekrar serbest kaldı amilaz enzimi. Enzim substrat kompleksi arkadaşlar ne yaptı? Reaksiyon bittikten sonra tekrar azalmış oldu. Dolayısıyla bunu söyleyebiliriz. Tepkime hızının grafiği nasıl olur? Bakın amilaz ne yaptı? Gitti nişastayı saldırdı. Reaksiyon hızı artacak tabii. Ama substrat arkadaşlar bittikten sonra ne yapması lazım? Reaksiyon hızının azalması gerekir. Dolayısıyla arkadaşlar bu da yanlış oldu. Cevabımız ne oldu? 1 ve 3 Adana olmuş oldu.
Aşağıdaki grafikte B1, B2, B3 balık türlerinin suyun tuzluluk derecesine bağlı olarak birey sayılarındaki değişim gösterilmiştir diyor. Hangileri doğrudur? Nasıl yorum yapacağız arkadaşlar? Bakın tuzluluk arttıkça gördüğünüz gibi işte B1 bakın düşük tuzlulukta yaşıyordu. Arttı sonra azaldı. B2 arkadaşlar sonra ortaya çıktı bakın. B2 arttı azaldı. B3 bakın daha yüksek tuzluluk derecelerinde yaşayabiliyor. B1 arkadaşlar daha az tuzlu olan ortamlarda yaşıyor falan diyebilirsiniz. Tuzluk değişimi ne diyor? Toleransı, hoşgörüsü en az olan B'dir. Buna nasıl bakacağız arkadaşlar? Bakın tuz değişimine tolerans dediğimiz zaman aralığı arkadaşlar bakın geniş olan tolerans gösterebiliyor, yaşayabiliyor ama bakın şuradaki aralık dar olan B2 var ya, çok az bir tuzluluk derecesinde arkadaşlar yaşamış. Demek ki arkadaşlar ne yapamıyor bu? Tolerans gösteremiyor. Toleransı en az olan tür B2'dir. Bunu söyleyebiliriz. B3 türü diyor B1 ve B2 türlerine göre daha az tuzlu. Tam tersi arkadaşlar B3 daha tuzlu ortamlarda ne yapabiliyor? Yaşayabiliyor. Daha az demiş. Yanlış oldu bu. B1 canlısı diyor tatlı su ortamında adapte olmuştur. Bakın tuzun arkadaşlar çok az olduğu yer tatlı su diyebiliriz bu ortama. Buraya adapte olmuştur denebilir diğerlerine göre. Cevabımız ne oldu? 1 ve 3 olmuş oldu. Videoları beğenip yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.